Arkadaşlar merhaba. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Bedwars'ın ikinci bölümünü çekeceğim size de. Abi ben bir mutfağa gittim. Anasına oyun <laughs> başlamış. Geç kaldık ya. Ulan neyse hemen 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 ev yapmamız lazım abi. Çok seri kasacağız. Arkadaşlar bu bölümde e, solo oynayacağım. Zaten bayağıdır da video gelmiyordu. Bir solo Bedwars yapayım. Sonra da seri yaparız üstüne. Öyle düşünüyorum. Bir de solo seri akar. Çok seri kasmamız lazım. Bu arada e, Discord adresimiz açıklamada var. E, Discord adresine gelebilirsiniz. Bazı kişiler çok karıştırıyor Discord adresini. E, onun için de şöyle ufak bir video koyayım. Arkadaşlar Discord adresini kar- karıştıranlar için şöyle. Discord adresimize girdikten sonra kayıt yazışma bölümüne geliyorsunuz. İsminizi ve yaşınızı bırakıyorsunuz. Yaş bırakmak zorunlu değil. Zaten moderatörler de bunu burada söylüyor. Ee, bu şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt sistemi niye var diye sorarsanız, e, çok kaliteli bir ortam sunmak istiyoruz size Discord'da. Böyle özelden sizi rahatsız edenler olmasın. Ne bileyim reklam yapan olmasın size. Kaliteli muhabbet geçirmek istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. Aşağıda var. Sadece kayıt yazışma bölümüne yazıyorsunuz. Hiçbir şekilde yaş sınırlaması yok. Gelebilirsiniz. Bu arada videolarda hoşunuza gidiyorsa beğeni atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü izleyenlerin çoğu abone olup like atmıyor arkadaşlar. Hmm, abi şimdi biz altı K taş kastık. Abi çok geriden başladık ya. Tamam abi, bu kadar odun yeter şu anlık. Ee, büyük fırın atmamız lazım. Ee, şu taşları, sülfür metalleri almamız lazım abi. Çok gerideyiz. Bir dakika, şimdi bizi ileri geçirecek bir hareket yapmam lazım benim şurada. Yoksa büyük sıçtık yani. Abi yedi yüz burada çöp. Ee, bir tane metal boru alalım. Ee, beş tane şey. Aynen öyle. Bas abi. Kurtarılmış kazma. Temiz. Tamam. Ee, yakıt almamız lazım. Yakıt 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 neredeydi? Abi yakıt al burada. Güzel. Of çok mu aldık ya? Tamam. Ee, bir tane daha A K gövdesi alalım. Sonra metal yay falan alırız. Ee, A K basarız direkt bir tane. Ee, bir K odun koyacağım. Full metalleri koyacağım. İkinciye. Üçüncüye gerek yok bu arada. Ufak bir tane daha yapalım.
Sana da şöyle bir odun koyalım. iki K tamam. Ee, küçük fırını da bu yüzden yaptım. H Q'larımızı koyacağız. Deneyeceğim. Yetebilir, denememiz lazım. Ve ufaktan ev yapmamız lazım artık. Kapı falan içinde dişli almamız lazım. Abi çok kötüyüz şu an ya. Oynayanlar varsa. Bu erimiş abi. Biraz daha koyalım. Gel. Metal on K daha koy abi. iki K daha koy. Temiz. H Q. H Q gel. Eri. Hemen ev atalım. Çok serisinden ev.
Closure, I'm colder. You getting nothing, Joker.
Sensitivity'mi biraz arttırmam lazım. Kafamı döndüremiyorum. Heh, alışmamışım abi ya. Bu C S bizi bitirdi vallahi bak. Rust oynarken C S G O oynamak gerçekten sıkıntı.
You getting nothing, Joker.
Ee, taşımız var. Taşta bir sıkıntımız yok. Biraz metal alayım şuradan. Abi çok geri kaldık ya.
Clock ticking, time is over. Before you know you're older, so sober, alone. You getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker. You getting nothing, Joker. Clock ticking, time is over. Before you know you're older. You getting my cold shoulder. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker. Clock ticking, time is over. Before you know you're older, so sober, alone. You getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing.
Biraz daha dişli yakıt. Tamamız şu an ya. Okeyiz abi. Yay alalım, bir de yarı oto gövde alalım da ne olur ne olmaz. Abi arkala, cidden arkaladın mı ya?
üç tane bassak kapı. üç de kilit. Abi hala raid diyemedi. Gitmem lazım benim şu an oraya. Tamam, hazırız. Hazırız hazırız hazırız. Let's go abi. Oo, bayağı yarmış. Abi mouse'a geç. Ananı. Öldürdüm. Ay Alp gibi oldum ya. Güzel abi. Alp. Ulan sana benzedim lan. Şeye geçtim. <laughs> Şırıngaya geçtim. Ben orayı da devam edeceğim bu arada da. Ya elenmedi abi bu. Ay yatağı orada oğlum. Çok güzel atamadım abi. Abi hiçbir ses duyulmuyor bu kodumun kulaklığında ya. Dibimize kadar giriyor adam vallahi. Of of. Ha ne oldu? Ne yapıyorsun orada? Çok vurdu, çok vurdum. Abi bu Elar'ın spreyi ne böyle? Ben şu an çok tiltim oyuna. Aha B elendi lan. Aha A K abi beleş. Yalnız Elar dümdüz gidiyormuş ha. Bunu fark et. Roket atar. Roket. Bu. Tamam. Önce bir sıra açalım. Çok yetmeyecek ama.
Oğlum birebiriz zaten. Gel çık kapışalım. Yakıt alıp ortaya açmamız lazım. İyi güzel. Burayı açtık bari. Bu yandan açık da pozisyon vermek istemiyorum adama. E roketimiz bitti abi. Roof'ta geziyor adam. V S attım. O da bana attı galiba. Oha, roket atıyor lan adam. At abi, harca roketlerini bana. At abi, adamsın. Oğlum o roketlerle öldüremezsin ya. Şöyle atsam ne olur? Vurur mu lan? Hadi lan. Oy çok güzel vurdum ama var ya. Süper attım ya. Bu taraftan yaracağım evi. Yatağı buradandı çünkü. Açtım abi sandığını. Fazla atmış olabilirim ha. Ay vurdu. Aha. Lan herif dışarıda. Ben mi yanlış gördüm? Doğru yerden giriyoruz şu anda. Roket alacağım. Ne yapıyorsun lan? Ha double S. Öldü. Öldüm bu arada. Ah be hadi. Yakındı. Orada mı acaba? Aha açıldı. Aa yatak. Yatak. Ee, yatağını kırdım. Neredesin sen şimdi? Doğru yerden girmişiz bu arada ha. Ha tepede. Roket savaşı. Ay vurdum ha. Ağzına girdi roket.
Ağzına girdi. Ah. Ay. Mouse da bozuldu Allah'ım.
You
Güzel oyundu abi.
You crying like
Maviyi zaten şey yaparak, öldürerek tilt oldu, o çıktı oyundan. E zaten D'miz yoktu. D'miz varmış, oyundan çıkmış. Vay anasını. Birinci olduk abi, güzel. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Get down. Get up.